Evet. Ben iyiyim. Shlok da iyi. Evet, iyiyiz. Ne oldu? Ciddi misin? Gerçekten mi? Gerçekten. İhaleyi biz mi aldık? İşte bu harika bir haber anne. Bu güzel haberi hemen Shlok'a ileteceğim. Şimdi kapatıyorum. Shlok, şunu bana ver.
Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Dur!
Evet, mutluluktan aklımı kaçırdım.
Ne oluyor?
Harika bir haber alsan sen de aklını kaçırmaz mısın? Söylesene. Şimdi sıkı dur, ihaleyi biz aldık.
Sahi mi?
Evet. <laughs> İhaleyi biz aldık hayatım.
Sen ciddi misin? İşte onlar. Çaresizlikle zaferimizi kutluyorlar.
Gidip bir bakayım.
Ah şükürler olsun ihaleyi aldık. Ama teklifimiz için kim kefil oldu?
Ne istiyorsun?
Aslında seninle konuşmak istiyorum.
Lütfen. Lütfen git buradan. Şu anda yeterince sorunumuz var. Yeni bir soruna ihtiyacımız yok. Ayrıca senin burada ne işin var ki Ankuş?
Senin duanı almaya geldim anne. Sana hep anne dememi isterdin. Bunun için geldim. Anne demek için. Sana isminle hitap etmeyeceğim. Benim için artık Kalindi yok. Sadece anne var. Lütfen anne. Hatalarım için lütfen bağışla. Beni affet.
Ne oldu Ankuş? Gündüz de mi içmeye başladın? Neden bu kadar tuhaf davranıyorsun? Sana daha önce de söyledim değil mi? Seninle aramızda hiçbir bağ kalmadı. Seninle ilgili büyük umutlarım vardı. Ama hata yaptığımın farkına vardım Ankuş. Lütfen. Senden gitmeni rica ediyorum. Evimi terk et lütfen.
Anne, seni sevmediğimde, sana değer vermediğimde kalmam için beni zorladın. Ama şimdi yüreğimi açmış bir şekilde geldim. Buna rağmen benden gitmemi mi istiyorsun anne? Benden istediğin şey bu mu? Senden tüm kalbimle özür diliyorum anne. Üzgünüm.
Lütfen beni affet. Sonunda gerçekleri öğrendim. Haklı olan hep sendin anne. Haksız olan babamdı. İnsanlar hep söyler, anneler affedicidir derler. Anneler çocuklarının hatalarını hoş görürlermiş.
Ankuş, ben ne yazık ki sana bir kez daha güvenmek istemiyorum. Çünkü sen beni yeterince incittin. Yeniden incinmek istemiyorum. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen rica ediyorum. Git buradan Ankuş.
Anne lütfen, gerçekten üzgünüm. Ne olur beni affet.
Anne, Ankuş'un beni kabul etmesini istiyordun. Baksana, buraya beni de alıp geldi anne. Onu bir kez daha kaybetmiş olman çok acıydı. Ama lütfen onu bir kez daha kaybetme anne.
Nasıl kaybedebildik? Nasıl kaybedebildik?
Bayan Ahilya, Tanrı aşkına ne oldu? Neden öfkelisiniz?
Neden kaybettiğini söyler misin? Her şey yolunda giderken nasıl oldu da ihaleyi kaybettin Indarjit? Söyle lütfen!
Büyük anne, onların bir kefili olmadığını söylemiştin. O halde kim onlara kefil oldu ha?
Beni şaşırtan şey de bu oldu. Niranjan Agnihotri nasıl oldu da kendine bir kefil bulabildi? Bunu engellemek için her şeyi yaptım ben. Herkesle tek tek konuştum. O halde şimdi kim ona yardım ediyor acaba? Onun kim olduğunu öğreninceye kadar kesinlikle durmayacağım.
Sakin ol büyükanne. Biraz sakin ol. Niranjan Agnihotri'ye yardım edecek kadar bize düşman olan kişiyi bulmaya çalışacağım. Kazanması imkansız bir ihaleyi kazanmasını sağlayan kişiyi mutlaka bulacağım. Ne olursa olsun onun kim olduğunu öğreneceğim.
Alo? Evet, söyle. Ne? Bay Niranjan bir kefil mi buldu? Öyleyse bu ihaleyi o alacak değil mi? <laughs> Mükemmel. Peki kefil kimmiş? Tamam, anladım. Ayrıntıları buluştuğumuz zaman konuşuruz. Tamam. Teşekkür ederim.
Başarmış.
Demiştim. Mala bizim ailemize şans getirdi. Gördünüz mü? Mala buraya gelir gelmez harika bir haber aldık. Bay Niranjan bir kefil bulmuş.
Ama kimmiş bu kefil?
Senin oğlun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Eğer Ankuş yardımımıza koşmasaydı her şeyimizi kaybedecektik. Umudumuzu tamamen yitirmiştik. Ama senin oğlun sayesinde umutlarımız bir kez daha yeşerdi. Sana minnet borçluyum Ankuş.
Bay Niranjan gelmedi mi?
Telefon etti. Kendi adına size teşekkür etmemi ve aynı zamanda da kutlamamı istedi.
İçeri buyurun lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.